Allah. Sen bana nispet olsun diye mi yapıyorsun?
Ne yaptım ki anne?
E ne o öyle sırtında odunla sabah sabah? Allah Allah! Kaç kere söyleyeceğiz kızım sana? Karnındakine garezin mi var kızım senin? Bir kulağından giriyor, ötekinden çıkıyor.
Yok anne. Vallahi hafifti.
İyi iyi. Allah muhafaza. Bir şey olsun ben sorarım hesabını.
Sen de yapsa yaptı diye, yapmasa yapmadı diye kızıyorsun be anne.
Sus be. Zaptiye misin sen benim başıma? Ye yemeğini. İş güç seni bekliyor.